Siz geldiğinizde de bir örtü tasarlıyordum.
Görelim bakalım nasıl yapacağız?
İsterseniz devam edebiliriz.
Evet, yapalım. Kaç yıldır bu iştesiniz?
Dört yıldır.
Dört yıldır. Bayağı, bayağı olmuş. Nerede, nasıl başladınız? Nereden aklınıza geldi bu iş?
E, halk eğitim kurslarıyla başlamıştım.
Aa, ne kadar güzel.
Öyle de devam.
Bizim kadim motiflerimizden birisi bu.
Aynen aynen. Eli belinde birkaç motif var hatta. Bu eli belinde.
Hı hı. İsmi Eli Belinde mi oluyor?
Aynen.
Bu hangisi?
Bunlar eli. O da eli belinde. Ee, bereket sembolü.
Onu da yapacağız mı?
Dilerseniz yaparız.
Hadi bunu da yapalım. Bereket sembolü. Efendim, eli belindenin anlamı şu, bereket sembolü. Halılara işleniyor, o evde bereket olsun diye, değil mi?
Evet, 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 evet. Çok eski mo- motiflerimizden. Şimdi motiflerin e, uygulama alanı kumaş ve kağıt olduğu için nerede başlamış tarihte kestirilemiyor.
Hı hı. Doğrudur.
Hafif uygulamalar olduğundan malzemeler kumaş ve kağıdı saklayamadıkları için.